Bayrağı eline aldığın yerden, yürü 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 kaldığın yerden, bayrağı eline aldığın
Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Sayın Genel Başkanım Mustafa Destici Beyefendi'nin de dediği gibi bütün milliyetçi kardeşlerime, ülkücü olan bütün kardeşlerime, vatanını milletini seven değerli arkadaşlarım, hepiniz bütün hesapları şu anda kapatıp kırgınlıkları, küskünlükleri bir keseye bırakıp vatanımız, milletimiz için bu seçimde size doğru yerde durmanız gerektiğini ve doğru yere oy vermemiz gerektiğini tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Lütfen, lütfen bu seçimde çok dikkatli olalım. Kırgınlıklarımızı, küslüklerimizi bırakalım. Şimdi zaman birlik zamanıdır diyorum. Sevgili şehit liderimiz MUHSİN YAZICIOĞLU beyefendinin de söylediği gibi Firavun'a karşı gelmek yetmez. Musa'nın da yanında olmak gerekli. Lütfen bunu unutmayalım. Üzerimize düşeni milliyetçi kardeşlerimiz en iyi şekilde yapacağını, ülkücü kardeşlerimiz, vatanını milletini seven tüm vatandaşlarımız doğru olanı yapacağını inanıyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Saygılarla.